Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Agari'yi oynuyoruz. Yanımda da Ata var. Ata gel. Ata gitme.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, o Agari'yi de usta, ben biraz kötüyüm. Ee, bir de yanımızda Bartu var.
Ben
Ee, Bartu yüzünü göster kankacığım. <laughs> Gösterdi.
<laughs> bugün sizlerle Agar nokta io'da e, birinci olmayı deneyeceğim.
Görmemiş olabilirsiniz. Ee,
Biraz önce oynadım.
e,
Arkadaşlar biraz acemi ama.
ikinci, üçüncü oldu. Birinciye geçemedi. Bir kez geçti sadece. Bakalım ne olacak. Herkes dört dakika oynayabilecek arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. İlk önce ben.
Tamam. Başla.
Kişiyiz. Anam, anam yeme beni.
<laughs>
Sakın yeme.
Yirmi mesela ne olacak?
Yedi. Arkadaşlar bu kadar arızalıyım ben. Arıza, arıza makinesi. dört dakika olunca bitireceğim, bekle. Aa, dört dakika ne lan? Beklemiş.
Ne kanka?
Hayır, yemedi senden.
Kanka sen de fazla acemi olma ya.
Tamam tamam. Tetik tetik tetikçi. Adana herkes patlıyor herkes.
Adamlar da sanacak adam zihin önündeki senin.
Şeker atan kopmalı kaçı son ses. Vallahi sigaramız enfes. Boş kafayla yaptığından ses kes. Adana herkes patlıyor herkes. Atan kopmalı kaçı son ses. Bu arada mobilden oynuyorum arkadaşlar, bilgisayardan değil. Zaten bilgisayarda bu çok kasıyor bende. Oynayamam bile. Hmm, şimdi ben oldum bile. Hmm. Oo, yedim.
Helal abi.
Helal olsun.
Ona biraz yem ver. Takım olmak istiyor seninle.
<laughs> İstiyor mu? Ben o zaman yem vermiyorum.
Evet.
Beni yemesin diye.
Yeme.
Hat hatıra verdim ona.
Evet arkadaşlar, bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben buraya teyzeme kalmaya gelmiştim.
Of. Ya.
Ben bu yarın gidiyorum. Tek videoda arkadaşımla olabildim. Onun için biraz mutlu oldum.
Ana, ana geliyor. Mesaj geldi.
Allah. Boş ver. Kimdir? Sevgilindendir. Filan şaka yapıyorum.
Na na. Bilmem. Hadi hadi. Of, yüz seksen iki.
Helal.
Süperim.
He, çok süpersin valla. Evet arkadaşlar.
Kaçıncıyım? otuz. Aa.
Mouse speed yap. Oh maşallah. <laughs>
Yemeyin.
Yemeyin onu. Nerede?
Ölün.
Al mal işte. <laughs> Uhu. Al onu hemen.
Aldım diyecektim. Adam yedi. Huu, bunları alayım. Ana geliyor.
<laughs>
Beni tuzağa atmış. Yok kanka, özür dilerim. Özür dilerim, senden kaç. Hop. Oh. Yine büyüdüm.
Yine mi? Tabii canım, çok büyümüşüm.
Gel.
üç. Arkadaşlar bu bölümü iyi izleyin şimdi.
Anam.
Allah kaçtı, helal olsun. O sizi yoksa yiyordu.
Evet yiyordu. Hadi iki yüz olabilirim.
Ve üç dakikan, bir dakikan kalmış, haberin olsun.
Evet haberim.
<laughs> yirmi saniye.
Şuna yemedim bilerek. Onu ben de team olmak istemiş. iki yüz oldum be. Helal.
Vallahi helal.
Helal olsun.
Tabii canım.
Ana. Bir sürü.
Ve
Şarjın yazıyor.
Şu an yazmıyor.
Nerede yazıyor?
Tetik tetik.
Evet arkadaşlar, ölmesi gerekecek şimdi.
Ee, bir dakika.
Ölümü, ölümü ben yapmak istiyorum.
Bekle bekle.
Ölümü ben yap. Dur çıkma. Ölümü ben yapmak istiyorum.
Tamam çıkıyorum.
Hayır.
Ölüm. Dın dın. Zaten yedi adam beni çoktan. Hadi sıra onda.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. İnşallah güzel gider.
<laughs> Ne oldu lan, nereye girdim?
<laughs>
Tetik. Ana.
Arkadaşlar, <laughs> arkadaşım bilgisayarı.
Ankara'ya. Heh, tamam.
Oğlum.
Sen şuraya basıyorsun ikide bir. Oraya basma.
Evet.
Ha hadi.
Oy minicik arkadaşlar.
<laughs>
Ben bu kadar küçük tablette oynayamam ki. Ar arkada kankim beni biliyor ama ben bunda zor oynarım biraz.
Telefonda. <laughs>
Aa!
Sonra da sıra Bartu'da olacak. Bartu çalışıyor şu an tablette.
Evet arkadaşlar, benim kanalımın adını da söyleyeyim ben size buradan. Atoyun T R girmenizi isterim. Abone olursanız da çok sevinirim. Biraz sessizce bir oyun olacak ama neyse. Tekrardan söylüyorum.
Bir dakikası geçmiş.
Atoyun T R.
üç dakika kaldı. sekiz yani sekiz olmaz.
Aynen.
sekiz. Toplam on iki dakika.
Evet arkadaşlar, daha ölemedim ama öleceğimi biliyorum.
Hissetmi, hissetmiyorsun. Sen kaçıncı oldun biliyor musun?
Öldüm.
Hii, al işte öldü.
Evet arkadaşlar, öldüm. Şunu çek çünkü nefret ettim ben ondan.
Kulaklıktan mı?
Hay ben sayılmaz. beş saniye daha çok oynayacağım. Bu reklam beş saniye çünkü.
Sen şuraya basma bir basma basma. Hı.
Evet arkadaşlar.
iPad'e alışkın olduğu için.
Tabii iPad alışayım ben, ne yapayım?
Çocuğu da şey yapın.
Tamam. Ben şu oynayacak.
Evet arkadaşlar.
Sonra o çocuk e, o da o çocuk da dört dakika oynayacak.
Evet, o çocuk da dört dakika oynayacak.
<laughs> Hayır, ismi Bart, ismi Bart.
Çocuğu tanımıyoruz. E, sokaktan sokaktan filan aldık. <laughs>
Ee, kanalın ismi Gülay Yılmaz.
Evet arkadaşlar, kırk oldum ne yazık ki.
Ne yazık ki, ne yazık ki, kırık kırık, ne yazık ki.
Sus lan. altmış dört. Bizim arkadaş Mert şu an zaten iki yüz üç yaptı rekoru. Rekoru iki yüz üç. Benim rekorumsa otuz dört bin. Merak etmeyin.
<laughs> otuz beş bindi.
<laughs> Ara otuz beş bin işte. Dünya rekoruna çok az kaldı arkadaşlar. Zaten dünya rekoru otuz dört bin, ben otuz beş bin yaptım.
Evet.
Agario'da zaten beni tanırsınız.
Arkada ego.
R C D G O.
Kanka.
Efendim.
sekiz olsun. Bırakacağım.
Biliyorum.
Değil mi?
altı daha.
yedi olacak.
Aynen. beş saniye daha çok oynayacağım değil mi? Reklam çıktı ya.
Hayır.
Arkadaşlar şu adamı ben patlatmak istedim. Canım istiyor.
Hayır. <laughs> Ya doksan üçsün.
İkisini de patlat. Evet arkadaşlar, ikisini de patlattım ama ben minicik kaldı.
İşte hayır. yüz doksan yedisin hala.
Evet arkadaşlar, Mert'in mallığı ortaya çıktı.
Hey. Yani.
Ha ha, çok komik. Arkadaşlar şimdi söyleyeyim mi ben rekorumu?
Senin parmağın çıkıp duruyor oğlum.
Rekorumu söyleyeyim mi?
Söyle ne rekoru?
otuz beş bin.
Evet.
Arkadaş da şahit. Adımı da buradan söyle bakalım.
Biliyor. Arkada ego.
R C D G O.
Arkada ego.
Tabi R C D G O fan. R C D G O değil. R C D G O fan.
Diye okunmaz. Dediğin senin doğru.
Arkada ego.
Evet, beş saniye daha oynayacağım. Biliyorum. Allah şükür altı level oldu arkadaş. Ben ben merak etmeyin.
Ah!
kırk altı levelim. Ay kırk bir levelim.
beş saniye, beş saniye geçti canım benim.
Dur lan, reklam da o.
Hadi öl öl öl.
Reklam da bir, iki, üç, dört, beş geçti. Aa.
Tamam. Şimdi sıra arkadaşlar Bartu'da.
Marta.
Bertu. Sıra sende, hadi oyna.
Oynuyorum.
Şuraya basma. Hadi hadi bunda.
Çabuk bunda.
Ha, var.
Devam ettireyim mi? Öldün.
Bartu oynuyor arkadaşlar.
Evet, ben de bunda.
Bartu bak yüzün burada görünüyor senin.
Aynen var. Oha ben bunda. Oo sizin birisi, birininki büyük, birininki küçük, ben alışamadım bunlara.
Abi ben bu oyunda çok kötüyüm. Bu telefon bu telefonda elim alışık değil, hemen yeni.
Ben, ben iPad'imin
Bu adamlar beni yeniyor.
benimki iPad'imin ya, ben ona alışıyorum.
<laughs> Bir dakika.
Bu bana büyük geliyor.
on iki dakika olunca bana vereceksin, tamam mı kanka?
Ben anlamam.
Ben anlamam.
Şurada on iki dakika var. Bak sayıyor burada. Anam. Aa, iki tane ayıcık yapmış. Bunun ben kanatların ayıcık sandım.
Ay.
<laughs> Evet öyle benzemiş değil mi?
Aynen.
Bartu'nun.
Yok. Rams.
Oh my god. Kanka otuz dört, otuz dört bin yaptım.
Evet yapmadı. Yalan söylüyor.
Yalan atıyor be.
Yalan söylüyor.
Kula.
Filan.
Hadi şunları ye. Oo. <laughs>
Evet arkadaşlar.
At öldü. Bir dakika.
Kanka. Çok güzel bir rekor yaptım.
Birinciliğine bakayım.
Unnemat abi.
Unnemat. Birinci Unnemat. Sen de değil mi?
Çocuğu bozma.
Evet. Yok, sen de Unnemat birinci değil. Aynı map'te değilsiniz.
Abi.
Hayır, yenildik.
Hayır, yenildik.
Yapma şunu. Hayır, olamaz, yenildik.
Ya. İmdat.
Yardım edin anne, yardım et.
Anne.
Efendim bebeğim.
Ne haber?
Kötüyüm.
Niye?
Seni yemek için.
Abi ben bu oyunda çok kötüyüm gerçekten.
Abicim ben bunu yeni oynayayım mı? Filan.
Hayır.
Ver birazcık da ben oynayacağım.
Dur lan ben de kendi tabletimden oynayacağım. Sıkıldım oğlum sizden. Birinizinki birinizinki
Oğlum.
Abi.
alışamadım.
Olmuyor.
En iyisi iPad mini'ni al.
Olmuyor usta.
Bir dakika yeniden çekebilir misin?
Bu işler olmuyor usta. üç var, beş yok, beş yok, üç var. Olmuyor usta. Sana da kanal açayım mı ata?
Gören de sanacak Turgut'u sanıyor.
Ben <laughs> zaten kanalım var.
Abi olmuyor.
Benim kanalım var, gireyim. Abone ol ama. yirmi abone.
Gir kanalına.
yirmi.
İnan, inanmam kanalına. İnanmam, inanmam.
Burada değil ki ma.
Nerede?
Annemin telefonu. Ama o da çöpte.
<laughs>
Ama o da çöpte. O çöpte.
O senin telefonun değil miydi?
Hayır. Benim telefonum çöpte lan. Ay annemin telefonu çöpte.
Ha.
Kırıldı o, kırıldı. Ama benim de eskiden.
Hangi çöpte?
Eyvah. Buraya gitmesek.
Kırıldı diyorum.
Uuu Bartu çoktan altı seviye olmuş be.
Ben de kırk bir seviyeyim boşuna.
Bartu parmağını, çocuklar parmağını görmekten bıktılar.
Ne yapayım? Abi ben bak.
<laughs>
Bak ben oğlum ben böyle.
Bir dakika kaldı Bartucuğum.
Bartucuğum.
Hayır.
Ben öyle diyorum.
Bir dakikada kötü geçiyor sanırım.
Bir dakika.
Bence de.
Coktu çekiyor.
Hayır. Hayır.
Götü geçiyor, götü.
Oyunda kötü yerleri koyuyor ama ya.
Götü geçiyor, götü.
Ha gitti. Ha, ne güzel.
Ah gitti, ah ne güzel. Ah gitti, gitti kocam gitti.
Bu ne lan?
Ne güzel, ne güzel.
Bartu birazcık abilere saygılı ol. Şimdi on yedi yaşındayım. Sen ilk diyordun.
Hayır. Hayır.
Gidiyor.
Nur Bey öldürdü beni.
Gidiyor abi, gerçekten gidiyor.
Normal. İngilizce ses kıtlığımız var mıdır?
Benim İngilizce kıtlığım yok valla. Full İngilizce kitap okuyorum.
Evet.
Sözlük mü?
Hayır, İngilizce kitap dediğim de sözlük değil.
Lol sözcük mü? Saat on
kırk
Ha söz.
yedi.
sekiz sayfa. Ne diyorsun oğlum sen? Tamam, ver.
Geçti, bitti.
Ee, arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim.
Hadi dur lan.
Beğendiyseniz bu ne la?
Hay ben böyle reklamların.
Beğendiyseniz e, beğenmeyi ve like atmayı, yani like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.
Unutmayın ve hoşçakalın.
Oy, hoşça kalın. Ana yanlış yaptım. <laughs> Bay bay.